Gel babacığım, gel. Gel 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 gel. Aferin babacığım, gel. Aferin kuzum. Gel baba. Gel. Gel. Aferin.
Aferin benim oğluma.
Aferin babam. Hadi çık. Çık. Çık kuzum. Hadi geri geri gir. Geri gir annenin yanına. Tutma, tutma. Güzelim tutma. Hadi git. Git babacığım. Git. Git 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 git. Tamam, tut elinden, tut elinden tut annesi. Azıcık uzaklaşsana. Uzaklaş, uzaklaş.
Ayaklarını çırp çırp ayaklarını.
Gel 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 gel. Gel babacığım. Hadi gel. Gel gel.
Gel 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 gel. Bir şey olmaz. Tut merdivenlerden. Aferin.
Azıcık uzaktan şey yapsana ya.
O kadar da değil.
Bir şey olmaz. Azıcık daha git geriye.
Alkış benim.
Alkış. Alkış Mert'e.
Alkış.
Hadi hadi gir. Gir annenin yanına gir.
Hazır mısın? Onlar bizim değil.
Bizim değil babacığım o.
Onlar bizim değil.
Bizim değil.
Abinin onlar. Bırak.
Evet, abinin. Hadi anne çağırıyor. Gir bakalım. Gir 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 gir. Güzelim. Biraz bayağı uzaklaş. Ondan sonra da çıkalım.
Hoppa.
Git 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 git. Gel. Gel. Gel babacığım. Gel. Gel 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 gel. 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 Yüz. Yüz babacığım. Çırp ayaklarını. Ellerini de çırp. Ellerini de çırp babacığım. Ellerini de çırp babacığım. Çıkart.
Bayağı güzel sürdü. Aferin benim oğluma.
Yeter mi? Çıkalım mı artık?
Hadi çıkalım mı anneciğim?
O bizim değil, o bizim değil babacığım. Hadi girecek misin havuza tekrar? Havuza girecek misin tekrar? Mert.
Tehlikeli anneciğim onlar.
Havuza girecek misin tekrar?
Gelecek misin? Hadi babası da onları getir.